Pramila bekle.
Nandini, bu buketi evde tutacak mısın?
Bu çiçekler masum. Neden onları cezalandıralım? Ama eğer bir sorun olduğunu düşünüyorsan hemen atabiliriz. Ben hemen geliyorum.
Bence buketi atmalıyız. Bu adama güvenmiyorum.
Haklısın. Pramila, at onları.
Bırakın istediğini yapsın. Nandini buketi saklamak istediğini söyledi. Buket onun. Ne yapacağına o karar vermeli, değil mi?
Evlilik kolyesini çıkarabilirsin. Çünkü ben o kolyeyi takmanı ya da sindur sürmeni hak edecek bir insan olmadığımı biliyorum. Ama inan bana hapisteyken senin gibi bir kadını kaybettiğim için ne kadar şanssız olduğumu düşündüm. Lütfen beni affet.
Büyük anne, burada ne işin var senin?
Dikkati dağınık olan birini daha da rahatsız edemezsin, değil mi? Tatlım, biliyorum. Senin şu anda kafan çok karışmış olmalı. O yüzden de sabaha kadar bekleyemedim. Buket gerçekten de çok güzel. Ama gönderilme sebepleri daha da güzel kızım. Rajdip sadece buketi değil, özürlerini de sana göndermiş. Belki de hapiste kaldığı sürede aklı başına gelmiştir onun. Belki de hatalarının farkına varmıştır artık.
Ama Rajdip dürüst bir insan değil ki. Daha önce de bana hiç buket yollamamıştı.
Eğer bir kişi hatasını anlarsa onu affetmeliyiz kızım. Belki de hatalı olduğunu ve sana yanlış davrandığını fark etmiştir. Sana hakaret etmesi gerçekten çok yanlış. Ona karşı tavır alarak doğru şeyi yaptın sen. O şimdi senden özür diliyor kızım. Onu affetmeyecek misin yoksa? Bana göre onu affetmen gerekir. Bence olumlu düşünmeye çalış.
Ya aslında hiç değişmediyse?
Değişmemiş olması mümkün elbette. Ama yine de ona ikinci bir şans vermen gerekir. Yoksa hayatın boyunca gerçekten değişip değişmediğini düşüneceksin. Özürden daha büyük bir gerçek yok. Gerçekten sana çiçekler vermeyi istiyorsa onu affetmelisin. Şimdi yat uyu kızım, olur mu? Ve fazla düşünme sakın. Bak canım, hayırlısı neyse daima o olur. Tanrı dürüst olanın yanındadır. Her şeyi iyi niyetle yap, gerisini Tanrı'ya bırak. Yeterince öğüt verdim. Artık odama gitmem gerekiyor. Ben de epeyce yoruldum. Artık dinleneyim diyorum ha? Kunal, gel buraya canım. Hala uyanık mısın sen?
Uyumak üzereydim. Biraz işim vardı.
İkiniz de tam bir gece kuşusunuz oğlum. Sana bir şey söyleyeceğim. Nandini'ye Rajdip'e bir şans daha vermesini söyledim. Haksız mıyım?
Neden sessizleştin? Söylesene, haksız mıyım ha?
Bence saat geç oldu, artık uyumalısın, tamam mı? Bırak da Nandini de uyusun.
Beni odama götürür müsün oğlum? Bu dünyada özürden daha büyük bir gerçek yoktur. Gerçekten sana çiçek vermeyi istiyorsa onu affetmen gerekir. Söylesene Kunal. Haksız mıyım ben ha?
Büyük anne, bence Nandini'nin işine karışmamalıyız. Söylediklerinden etkilenip yanlış bir karar verebilir.
Ama ben onun iyiliği için söyledim bunları.
Biliyorum. Şimdi uyu, tamam mı?
Büyük anne yine ilaçlarını almayı unuttun. Nasıl unutabilirsin?
Umarım Nandini seni dinlemez büyük anne. Onunla konuşmam gerekiyor.
Sana çiçek gönderdim. Ulaştım.
Evet. Çiçekleri aldım.
Kunal. Ne oldu, hadi yatalım. Sen neden bu kadar endişelisin?
Tamam. Büyük annem Nandini ile konuştu da. Ona Rajdip'e bir şans daha vermesini söyledi.
Büyük annem yine...
Onunla sen de konuşmalısın bence. Böylece büyük annemden etkilenmez, tamam mı?
Tamam. Hadi şimdi gidelim, uyumamıştır.
Tamam, hadi.
Tamam.
Yapma, bak ben seni ararım.
Kiminle konuşuyordun? Rajdip miydi yoksa?
Hayır. Uzaktan bir akrabamdı sadece. Onunla konuşuyordum.
Her şey yolunda mı?
Evet. Sadece benimle konuşmak istemiş.
Nandini neden yalan söylüyor? Arayan Rajdip'ti. Ya Nandini büyük annemin sözünü dinleyip de Rajdip'i affetmeye karar verirse?
Büyük annenin sana ne söylediğini biliyorum. Haklı olabilir ama o Rajdip'i tanımıyor. Belki onun zamanında insanlar bu kadar kötü değildi. Bunu biliyorsun değil mi? Lütfen Nandi. Seninle iletişime geçmeye çalışırsa ona cevap verme. Tamam mı lütfen? Tamam mı? Şimdi git yat. İyi geceler.
İyi geceler.
Anne, hoş geldin.
Aa, dur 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 dur. Ay, yapma artık. Yine mi böyle yapıyorsun?
Anne, seni çok özledim.
<laughs> Aa, bırak da nefes alayım. <laughs> Aa, biliyor musun hayatım, orada bana sarılmanı çok özledim inan.
Nasılsın? Gel. Pramila, büyükanne, Nandini, bakın burada kim var?
Dönmüşsün. <laughs> Çantalarımı alın.
Tamam, alıyorum. Kapıyı da kapat.
Tamam.
Baş düşmanım bana işkence etmeye gelmiş.
Aa, sesi de ne kadar gür. Sağlığı yerinde demek ki.
Teyzeciğim.
Çünkü son zamanlarda Nandini ona çok iyi bakıyor. <laughs>
<laughs> Ay yeter yeter, mutlu olun. İyi misin?
Evet, iyiyim. Teyzeciğim, çay içer misin?
Çay bekleyebilir. Önce oturup konuşalım. Hmm. Pramila.
Efendim?
Şu büyük valizi getirsene hayatım.
Tamam. Evet, hediyelerimiz var.
Hemen ver onları. Nandini, bu yerel bir puneri sarısı. Bu senin için. Eminim sana çok yakışacak.
Teşekkür ederim.
Anne, benim için ne aldın?
Bekle biraz, veriyorum hemen. İşte bu senin için.
Gümüş bir tepsi. Anne, teşekkür ederim. Burada olmayacağını sanmıştım. Bu getirdiğin tepsi gerçekten çok güzel. Bayıldım anne. Festivalde bu tepsiyi kullanacağım. Ve kutlamalarda hepimiz bir arada olacağız anne. Seni seviyorum anne.
Gelinimi törende nasıl yalnız bırakabilirdim ki? Burada olmalıydım.
Aman tanrım, bunlar da ne böyle tatlılar.
Bu bir festival tepsisi. Tören zamanı yaklaşıyor. Evliliğimizden sonraki ilk festivalim olacak bu. O yüzden tepsiyi donatmaya karar verdim.
Harika. <laughs> Ben işlerle boğuşmaktan kilo vereyim. Hanımefendi evde oturup kilo alsın. Üstelik bir kuruş bile kazanmadan, öyle mi? Ama tepsiye para harcamayı biliyorsun. Göster bakayım. Hmm, ne kadar para harcadın buna? Vay, gümüş bir çanak ve kajı. Al sana tepsi. Ayağımın altında. Evlenmiş olmanın büyük bir marifet olduğunu mu sanıyorsun? Bana bak. Ben bu aptal festivalleri kutlamam. Sen de kutlamayacaksın. Anlaştık mı? Ayrıca kendi paranı kazanana kadar bu saçmalıkları kes. Anladın mı? Anladın mı?
Teşekkür ederim anne.
Bayan Nandini için bir paket var.
Tamam. Abla! Nandini abla, sana bir paket geldi. Hediye olarak. Kunal abi bir şey almama gerek olmadığını söylemişti. O yüzden...
Pramila?
Geliyorum.
Sana acı çektirdiğim için affedilmeyi hak etmiyorum. Çok kötü bir insan olduğumu biliyorum. Ama çok şanslıyım ki sen çok cömertsin ve benim karımsın. Sana hiç saygı duymadım. Ama senden uzakta seninle evli olmanın nasıl büyük bir onur olduğunu anladım. Bu tepsiyi sana göndermeye hakkım yok ama sen çok iyi bir insan olduğundan festivalde dua etmek isteyeceksindir. Benim inancım olmasa da sınırsız ve paha biçilmez bir inancım var. Mümkünse beni affet. Bana bir şans daha ver de sana kötü anıları unutturayım. Suçlu Rajdi.
Eğer Rajdip seninle iletişime geçerse ona sakın cevap verme. Sakın dönme lütfen.
Nandini Rajdip'le ilgili karara varabildi mi? Umarım onu affetmez. Ona bir şans daha vermeyi cidden düşünüyor olamaz.
Kunal, Molly nerede?
Burada.
Buradayım.
Ah, hazır mısın?
Evet, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Tamam, geldim.
Nandini gelmiyor mu?
Aa, şey, hayır Kunal. Bugün eşler için dua etme günü. Bu konuları Nandini'nin yanında açmamız hiç doğru değil.
Evet, o haklı.
Gidelim.
Evet.
Molly, mabede mi gidiyorsunuz?
Aa, evet Nandi. Biz...
Evet, bu eşler için dua etme günü, değil mi? Teach Festivali'nden önce yapılması gerekiyor. Sakıncası yoksa sizinle gelebilir miyim?
Aa, tabii, neden olmasın? Mabette güzel ilahiler de okunuyor. Beğeneceğinden eminim. Gel tabii.
Neden bizimle geliyor? Rajdip için dua mı edecek yoksa?
Nandini, gelsene kızım.
Siz önden gidin. Ben mabedin çevresini dolaşacağım.
Tamam. Ama çabuk ol, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.